Durum gerçekten böyle mi oğlum?
Bakın ben bugün dar kafalı bir insan değilim. Ben de Nişantaşı çocuğuyum. Biliriz yani. Ama burası televole değil. Burası bir iş yeri. Bugün Aslı Hanım Cem Bey'in odasına giriyor. Saatlerce artık orada ne yapıyorlarsa günahları kendi boyunlarına saatlerce ama saatlerce orada kalıyor. Fatoş Hanım'ın asker sevgilisi geliyor. Onunla böyle el ele, göz göze, böyle kenardan öpmeler filan. Biz bunları görmüyor muyuz? Ayıp ya.
Asker sevgilisi mi?
Evet, bu hanımın üniformalı erkeklere karşı bir zaafı varmış. Böyle onları görünce kendini bırakıyormuş. Dayanamıyormuş yani. Görün bakın, iş yerinde durumlar böyle.
Ama insan kendini işe veremez ki. Yani habire mesai kaybı canım.
Bakın ben söylemedim, siz söylediniz. Yaprak Hanım, Kubilay Bey'in yani hiç beklemezsiniz kucağına oturuyor. Bir daha kalkmıyor.
Hayda.
Yani Kubilay da mahcup oluyor, Kubilay Bey de mahcup oluyor. Beyefendi bir insan, kendisinin de özel bir ailesi var. Zengin bir ailenin çocuğu. Onunla iletişimimiz çok süperdir, o anlamda söylemiyorum. Espri diyalogumuz vardır ama Yaprak Hanım biraz böyle hafif bir kadın.
Bunlar işi gücü bırakmışlar. <laughs> Aşka meşke dalmışlar Burhan.
Çok doğru. Hepsinin eli işte, gözü oynaşta. Yani beni ilgilendiren bir konu değil tabii ama işler aksıyor.
Hemen bir iç yazışma yazıyorsun. Çivisi çıkmış bu ofisin ya. Kimsenin özel arkadaşı buraya gelip gitmeyecek. Hanımlı beyli konuşacaklar. Sohbet yok. Laubalilik yok. Mesafeli olacaklar. Sen yaz bir şeyler gönder bana. Ben imzalarım. Tamam?
Emredersiniz efendim. Grup seksiniz bitti. Dejenere bölge. Hepinizin kokune kibrit suyu sıkacağım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.